Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi Facebook'umu görüyorsunuz. Bir tane dolandırıcıyı burada benim adımı kullanarak insanlardan hesap isteyen büyük bir ihtimal birini açığa çıkaracağım. Güvenmemenizi söyleyeceğim o kişiye. Mehmet bana sabah mesaj atmış. Doğukan ifşalar ifşalar diye. İki tane SS atmış. Kanka ha ben Doğukan'la bu face ne alamına koyayım. İTC'den sonra bir de bu yazmış. Ne alaka bu? Kanka öylesine girdim. Oyuna gel, video çekeceğim. Geleceğim mi? Yok. Her zaman olduğu gibi Mehmet'ten. Ondan sonra daha dakika geçmemiş amına koyayım. Al işte Allah'ım bir TC fixlemiş. Ben böyle oyunu yazmış. Benim bilgisayar o kadar hızlı giriyor muydu amına koyayım? Bilmiyorum da giriyor galiba. Harbi yeter, bırakacağım en sonunda, bir daha girmeyeceğim ya. Salla kanka, bana acil bir hesap çar verebilir misin? CPD'li olsun yeter. Mehmet burada kopuyor zaten büyük bir ihtimal evde. İşte güzel kafa biraderim. Sana burada olmanın elinden sayarım, uzatma. Bu konuşmaya yanıt veremez. Bloklanıyor burada. Hemen ben size bu videonun altında nick'in şeyini de vereceğim. Link şeyini, Facebook profilini. Hemen şu şekilde yapmanızı istediğim bir şey var. Bu kişiye zaten taviz vermeyin yani. Hiçbir şekilde hesap vermeyin. Ben istersem kendi hesabımda isterim ki isteyeceğimi de düşünmüyorum şu saatten sonra. Şikayet et kısmına basıyorsunuz. Bu profili şikayet et diyorsunuz. Bu kişi beni rahatsız ediyor. Beni veya tanıdığım birini taklit ediyor. Burada ben beni işaretliyorum ama siz burada tanıdığım birini işaretleyin. Tamam'a basın. Hop, bitti deyin. Yollayın. Sonra kapatın. Sonra hemen engelleyebilirsiniz de, fark etmez. Yani bu kişiye lütfen taviz vermeyin. Video böyleydi. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.